Merhabalar, ben geldim. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. O güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. Abone olan bütün canlarıma teşekkür ediyorum. Ee, canlar şimdi evi korumak için bir arkadaşımız sormuştu. Onun e, videosunu görüntülü çekeceğim size daha kolay olsun diye. Ama onun harici bugünkü açılımımızın konusu nedir? Ey aklımdaki, bugün benimle ilgili ne düşünüyorsun bakayım sen? Hadi bir soralım mı? Bugün benimle ilgili şuradan da dört kart almak istiyorum. Evet, bir tane evrenden, bir tane meleklerden, üç tane de konuşturma kartı alacağım arkadaşlar. Bunları en son açacağım canlarım benim. Hadi bakalım. Şöyle kenara ayıralım. Bakalım ey aklımdaki, sen nasılsın? Ne düşünüyorsun? Bir öğrenelim. Vay, öfkeliyim diyor bak sen. Aa, kafes ve kıskançlığı buraya da attı. Peki. Şimdi diyor ki ben bir korkuyu sardı beni. Bu korkumun sebebi diyor. Çünkü sen diyor çok büyük sessizliğe girdin. Ama ben bağışlanmak istiyorum. Sana öfkeliyim. Ve bu diyor beni korkutuyor. Çünkü sen sessizliğe büründün. Yani senin bu sessizliğin bende pişmanlıkların artmasına sebep oldu. Depresyona girdim. İradem zayıfladı. Biliyorum ben bu ilişkide korkaklık ettim. Kaygılarımla hareket ettim. Ya da ruhsal olarak iyi değildim. Sen de bunu biliyordun. Ee, ama ben diyor bir e, şövalye edasında koruyucu, hırslı, çalışkan, e, tuttuğunu koparan bir insanım. Ve ben diyor seninle ilgili e, bazı konularda sağlam başlangıçlar yapmak istiyorum. İyi haberler sana göndermek istiyorum diyor. Aa bak, olası gelecekte adımı sormadan kendiliğinden söyledi arkadaşlar. Diyor ki ben diyor sana diyor sahiplenmek, korumak, sahip çıkmak, seninle birlikte olmak istiyorum ve bunun haberini sana göndereceğim. Ama şu anda diyor e, ben diyor çok zayıf bir dönemimdeyim. Maddi diyor bir sürü kayıplarım oldu benim. Panik, bu maddi kayıplar bende motivasyon kaybına, e, mutsuzluğa, tedirginliğe itti bu da beni. Yani şu anda e, arkadaşlar burası ciddi anlamda bir kayıp verdiyse maddi olarak bir batma yaşamış olabilir ama böyle küçük küçük miktarlar değil canlar bunlar. Ya da bir bağımlılıkları varsa bağımsızlık, başarı, servet, refah. Tamam, şimdi bir dakika.
Huzur, hmm, huzursuzluk, hayal kırıklığı. Şimdi diyor ki benim aklımda diyor bir proje vardı diyor. <laughs> Artık neyse bu proje. Ben diyor e, bunu yaparken ilk etapta diyor çok güzel paralar kazandım. Yani ilk etapta diyor refah, zenginlik buldum ama sonradan çat diye diyor bir mal kaybı, bir para kaybı yaşadım. Ve bu beni diyor çok büyük depresyona soktu. Sen de bunu biliyorsun diyor, diyor olabilir. Bakın bazılarınız bunu biliyor olabilir canlar. Oo, ayrılık, tembellik, kumar. Tamam. Buranın ana o, o fikri çıktı, kumar. Şimdi bakın uyan alsın canlar. Biliyorsunuz benim açılımlarım e, zamansız zamana bu arada istediğiniz zaman da dinleyebilirsiniz. Ama burada aşırı bağımlılıkları olan kumar, para, alkol. Bakın bunların hepsi bağımlılıktır işte. Uyanı alın. Birçoğunuzun ayrılık sebebi bağımlılıkları. Canlar sizin bitişinize sebep olmuş. Maddi kayıplar vermiş ya da size bakın. Şöyle bir şey olmuş olabilir eğer bu arkadaş gerçekten büyük bir kumarbaz olabilir. Misal kendinize dediğim gibi uyanı alın. Sizden bile para almış olabilir. Oy, buna var ya kürekle vurun bunun ağzına. Bunun ağzına. Bir de diyor ki ama bence duygularımı diyor elime alıp diyor geleceğim diyor hala kupa şövalyesi gibi kabak. Ona arkadaşlar sizin iki tane adayınız olacak. <laughs> Canlar bakın. Aman kız. Şimdi size ikisini tarif edeceğim. Bu iki kişiyi size tarif ediyorum. Bakın aklınızdaki kişi hangisine uyuyorsa o odur. Tamam mı canlar? Beyler siz kendinize göre alın. Ben şövalye dediğimde onları bayan figür olarak alabilirsiniz. <laughs> Şimdi diyor ki arkadaşlar bir tanesi bu adaylardan girişken, enerjik, böyle hareketli, yaşam gücü çok yüksek. Eğlenceyi seven, aceleci davranan, böyle sabırsız bir karakter olacak biri. Diğeri de destenin en duygusal, yaratıcı, romantik, çekici şövalyesi bakın. Diyor ki kartlar, size diyor iki seçenek geliyor. Biri eskisi olabilir, biri de yeni geliyor olabilir. Siz de benim tarif ettiğim kişilere göre alın canlarım. Ve diyor ki sana kartlar, hiç üzülme. Bu ayrılığın olması gerekiyordu. Bakın şuraya iki kart. Aa, değnek kız. Arkadaşlar yeni ilişki. Siz bakın burada eskisi hangisiyse ona göre alın dedim ya. Bakın bir biri e, hızlı, böyle sabırsız, enerjik, girişken bir karakter. Diğeri de aşırı duygusal, romantik, çekici ve hayal gücü yüksek bir karakter. Ama diyor ki kartlar size yeni bir ilişkiye başlıyorsun sen. Artık eskisi mi yenisi mi onu bilemem. Ama iki adayınız var yani öyle söyleyeyim. Peki bir tane daha alalım bunu. Oo. Evet arkadaşlar. Bunu söylemek zorundayım. Şimdi bazılarınız yeni bir ilişkiye başlayacak ve eskisi büyük asılan adam pozisyonunda kalacak. Yani Böyle bunalıma girecek bu haberi aldıktan sonra, sizin hayatınızda biri olduğunu öğrendikten sonra burası depresyon mu dersin, hastalık mı dersin, ruhsal bozukluk mu dersin? Zaten ruhsal sanki çok iyiymiş de iyice beter hale gelecek. E, bunu uyan alsın. Birçoğunuz yeni ilişkiye başlayacaksınız bu yeni adayınızla ve o da bunu duyduğu zaman var ya böyle damdan düşmüş gibi pat diye duyacak olabilir. Damdan düşer gibi düşmüş gibi dedim yalnız yani <laughs> düşmüş gibi. Pat diye duyacak. Aha böyle bir pozisyonda bakın baş aşağı böyle kan beynine sıçrıyor yani bu arkadaşımızın. Peki sonra bencil, dağınık. Evet. Şimdi kartlar diyor ki zaten diyor arkadaşlar bazılarınızın eskisi aklınızdaki kişiler zaten bencil karakterlermiş bakın. Kartlar diyor ki burası diyor bencil, vurdum duymaz. Burası diyor hem kıskanç hem güvensiz hem açgözlü. Ee, ve diyor zaten size hayır olmayacak. Yani siz diyor onunla birleşirseniz, evlenseniz boşanırsınız diyor kartlar. Bak görüyor musunuz? Size diyor fakirlik getirir. Zaten niye fakirlik getirir biliyor musunuz? Bazılarınızdan para almış olabilir. Bakın canlar uyanalım. Ya da başka bir şeyler yüzünden, bağımlılıklar yüzünden elindeki avucunu yemiş, size bir şey bırakmamış bile olabilir. Dediğim gibi uyanalım ama kartlarım diyor ki size, sana diyor yeni bir ilişki gönderiyorum ki diyor tertemiz. Yani sen diyor bununla diyor devam edersen ki öyle bir ihtimaliniz de olacak bazılarınızın. Ama diyor evlenirseniz boşanırsınız diyor canlar. Görüyor musunuz bak. Size yoksulluk getirir diyor. Çünkü elindekini avuçtakini bu arkadaş kumara yatırır diyor kartlar. Al. Yatırır diyor yani. Aa, hadi size bak sen. Bunu böyle e, bacaklarından tutacağınız bir e, ağaca böyle azıcık beynine kan gitsin bu arkadaşın. <laughs> Arkadaşlar hak ediyor ha bu. Cidden hak ediyor bakın. Bir tane de alacağım merak etme. Oo, yıkılan kule. Şimdi bu arkadaşımızın zaten yanında bir erkek figürü arkadaşı var, tamam mı? Böyle uyanık gibi gözüken bir meraklı bir kılıç prensi çıktı. Ve diyor ki bu arkadaşla birlikte bunlar e, bir kriz yaşayacaklar ve ani kayıplara girecekler. Bakın aslan adamı da atmıştı zaten ya. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerle büyük bir zorluk bekliyor. Onu belirtmem gerekiyor. Yani bir kaos dönemine doğru sürükleniyor bu arkadaşlar. Ve bunu bir arkadaşları yüzünden sürüklenecek olabilirler. Ya da çevrelerinden birisi yüzünden. Ama kartlar size diyor ki, bakın kartların uyarısı neydi canlarım? Ben enerji okuyoruz. Bu falcı değilim, müneccim iş değilim. Haşa.
Ama diyor ki siz diyor bu eskisiyle devam ederseniz zaten burayı büyük bir kaos bekliyor. Ve bu kaosa siz de çekileceksiniz. Ve ne dedi? Fakirlik gelecek size. Bakın bereketiniz kaçacak diyor resmen. Vay gudubet. Vay gudubetmiş ya bu, aman be bu neymiş ya. Ve diyor ki bu arkadaş diyor kumara, paraya ya da alkole artık neyse bağımlılığı. Ona diyor yatırmaya devam edecek. Sizin elinizdeki avucunuzdaki de gidecek diye bir uyarı verdi zaten bakın canlar. Ama ne diyor kartlarımız? Size yine de bir ilişki gözüküyor. Temiz bir ilişki gözüküyor diyor. Yani eskisiyle olursanız sizi bir yıkılma, kaos bekliyor maalesef. Asılan adamı da attı, yıkılan kuleyi de attı. Daha ne atsın? Zaten kartlar uyarısını veriyor size. Ama diyor ki sizi diyor bekleyen güzel bir ilişki var zaten. Ve bence o adaylarınızdan biri işte o eskisi, bence bu kılıç. Bence yenisi kupa. Kupa. Kupa şövalyesi. Nerede benim şövalyem? Gel bakayım. Aha. Bence bu yenisi arkadaşlar. Gördünüz mü? Duygusal, çekici. Hmm, gelsin, gelsin, gelsin. Totemliyorum canlarıma. Hadi bakalım. Yani burası batmış canlar. Konuşturma kartlarıyla ne diyormuş bu? Rüyalarımda hep sen varsın diyor. Anca rüyanda görürsün sen. Gabak. <laughs> Seni arzuluyorum diyor. Ay sende arzu denen bir şey var mı ya bu ters pozisyondan sonra? Hadi. Korkularım var, kaçıyorum her şeyden. Ay, korkak. Peki melekleriniz ne diyor? Aşkın ışığı, romantik aşk, tutku. Geliyor geliyor. Geliyor totem totem totem. Benim canlarıma kim geliyor? Kupa şövalyesi. Yeni ilişki kartıyla buyurun. Aşkın ışığı. Gördünüz mü? Kendi gözünüzle görün melek kartınızı canlar. Aldık, kabul ettik. Kız evren ne dermiş? Hayat hikayenizde bir bölümü bitirdiniz ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi, hikayeyi sonuna kadar götürün. Bazılarınız bakın çok güzel bir döneme giriyorsunuz, onu söyleyeyim. Bakın defter yaprakları diyor ki hikayeniz bitmedi. Bir hikayenin yeni bölümüne hoş geldiniz diyor yani. Dizi bölümü gibi olmadı mı bu? Ama melek kartımız her şeyi anlatıyor. Aldık, kabul ettik canlar. Kendinize iyi bakın, lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.